Ben Doçent Doktor Sema Sandalcı, Trakya Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde daha önce arkeoloji bölümünde görev aldım. Şimdi de Balkan dilleri ve edebiyatlarında Yunanca üzerine çalışmaktayım. İzleyeceğiniz bazı filmlerdeki mitolojik sahneleri sizin için yorumlamaya çalışacağım.
You won't have eyes tonight. You won't have ears or a tongue. You will wander the underworld blind, deaf, and dumb, and all the dead will know. This is Hector, the fool who thought he killed Achilles.
Burada Homeros'un İlyada destanındaki Akaların Troya'ya karşı düzenlediği seferler ve savaştan bir kesit, en önemli kesiti görüyoruz. Akaları temsilen ölümsüz, savaşta yenilmez denen Akileus'un Troya'nın gücü sayılan Hektor'la çarpışması ve Hektor'un öldürülmesi sahnesi var. Tabi destanda bu 22. bölümde yer alıyor. Ama burada öldürülme sahnesinde, destanda öldürülme sahnesinde Hektor Akileus'tan eğer ben seni öldürürsem ölüne saygı göstereceğim. Sen beni öldürürsen ben de ölüme saygı göstermeni istiyorum der. Ama Akileus öfkelidir. Çünkü Hektor Akileus'un çocukluktan beri arkadaşı olan Patroklos'u öldürmüştür. Çünkü Patroklos Akileus'un silahlarıyla onca Akaların ölümü üzerine dayanamaz. Akileus sen savaşa girmiyorsun, izin ver ben savaşa gireyim der ve savaşa girer. Hektor da Akileus'u öldürdüğünü sanarak aslında Patroklos'u öldürür ve silahlarını da soyar. Şimdi destanın kendisinde bu dövüş sahnesi iyi canlandırılmış. Troya Kalesi'nin Skye Batı Kapısı denen Skye kapısı önünde olur. Gerçekten de filmde de kapı var. Akileus'un Hektor'a yaklaştığını görünce işte anne baba feryatla oğluna içeri girmeyi çağırır. Çünkü Yunanlılar asla bu kaleyi yıkıp geçemezler diye. Ama o anda Zeus da artık bir karar vermesi gerekiyor. Tanrıça Athena'ya git istediğini yap diyor. Athena geliyor. Akileus'a diyor ki sen kazanacaksın. Şan senin olacak. Hektor'un da yanına gelerek diyor ki ama kardeşi suretinde geliyor. Kaçma abi diyor. Gel beraber Akileus'u çarpışalım, yenelim. Tamam diyor ve aralarında çarpışma sahnesi başlıyor. Akileus'un attığı kargı boşa gidiyor ilkin. Fakat Tanrıça kargıyı ona geri veriyor bir şekilde. Hektor'un attığı kargı da boşa gidiyor ve Hektor kardeşinden yeni bir kargı istiyor. Fakat Bakıyor kardeş mardeş yok. O zaman tanrılar benim ölmeme karar vermiş diye düşünüyor. Hiç yoktan ama biraz daha mücadele ediyor. Bu sırada Akhilleus'un attığı kargı boynuna yakın bir yere geliyor. Ölmek üzereyken Hektor ölüsünü ailesine vermesini istiyor ama Akhilleus kabul etmiyor. Şimdi burada gerçekten surun önünde çarpışmayı görüyoruz. Kapının önünde çarpışmayı görüyoruz. Fakat film kurgusu olarak Akhilleus'un daha savaşçı olduğu için akrobatik bir şekilde daha böyle yiğit, biraz şovvari savaşma bitim de var aradaki gücü vermek için. Tabi destanda olmayan bir şey, Hektor'un ayağı tökezliyor. Belki orada silahını almak için filan öyle bir bağlantı var ama diyalog vermemesine üzülmüştüm. Çünkü bu bir soyluların savaşı, aynı zamanda aralarında diyalogların bile bir önemi var ve destanın dili son derece ölçülü. Mesela burada orada da akılsız, aptal kelimesi değil, akılsız çocuk mesela yeri geldiğinde en hakaret olabilecek kelime budur. Asla öyle düşük bir şey yok. Dilde biraz hani filme yansıyan bu. Bir de filmde hani kılıçla dövüşü görüyor. İşte o biraz filmde katmış Hector Akhilleus'un daha üstün savaşçı olsun diye. Bir de kalkanlar dikkatimi çekti. Metal kalkanlar. Fakat hani o dönem için bu böylesi yok. Çeşitli keçi, sığır en çok, boğa, kat kat bunlardan yapılı ki bazıları hasırdan, yani bazı savaşçı erlerin diyelim, hani sıradan insanların neredeyse gövdeni saracak kadar büyüklükte, kenarları maden çerçeveli, bazen göbek kısmı yani maden, burada tamamı madenden gibi gösteriliyor. O ilgimi çekmişti. Sonuçta yine kargıyla vuruluyor. Tabii bir de hani üzerlerindeki de tunçtan, çeşitli madenden olmalı. Sanki bu biraz kalın deri gibi geliyor ama çok inat edemeyeceğim hani şeyde. Ama gerçekten böyle zırhlar falan var yani Troya Savaşı'nda da var. Ama yine o da yine tunçtan diye geçer. Bilmiyorum, belki bu da tunç imgeli verilmiş ama bir şey diyemeyeceğim.
Zeus! You're next, Odinson!
That's the sound of lightning.
Thor, İskandinav mitolojisinde göğün tanrısı olarak geçiyor. Diğer tanrı ise burada gördüğümüz yüz imgesi de zaten Zeus heykellerinden esinlenerek yapılmış Zeus'u simgeliyor. Yine dikkati çeken Romalı kahramanlar gibi, hatta arkada iki koruyucu var, onlar da maskeli olmakla beraber Romalı yine asker kıyafetleri gibi giyinmişler. Tanrıça kıyafetlerine bir şey diyemeyeceğim. Şimdi Olimpos'ta bu iki tanrının adeta şimşek şovuna, isterseniz rekabetine deyin, isterseniz şimşeği nasıl kullandığına dair. Tabi burada Zeus'u biraz hani komik imgeyle yaratılmış. Thor ise daha böyle bir ciddi duruyor ve işte gördüğünüz gibi şimşeğiyle hani öyle bir kullanıyor ki Zeus'u da bulunduğu yerden hem de bayağı bir yüksekten aşağı. Halbuki demin aynı yüzeydeydiler. Sonra vuruş anında bir anda onun yüksekten düşmesine. Şimdi düşse ne olur? Yani gökyüzü ne kadar düşebilir? Ya da gökyüzünü ne kadar öldürebilir? Sonuçta bunlar insan, yani antik çağda bunlara insan görünümü verildi ama sonuçta sen bunu düşünürken gökyüzü olarak düşüneceksin. Zeus'un tarih boyunca yarattığı, ona yaratılan imgeleri düşününce Thor zayıf kalır. Ama burada adeta Thor ben yeni gök tanrıyım gibi. Çünkü arada yaş farkı da verilmiş. Zeus bir insanın en yetkin yaşında. Thor'sa daha genç ve dinamik gibi duruyor ve daha keskin gibi duruyor. Yani bu kadar söyleyebilirim. Hani ne diyeyim? Bir şey diyemeyeceğim. Buradan hani çok da bir şey <laughs> öğrenemeyiz. Şov seyredebiliriz ama Zeus'u biraz daha komedivari bir unsurla yapmışlar. Thor'u biraz daha ciddi şekilde yapmışlar. Sonuçta göğü temsil eden eski mitolojiden gök tanrıyla işte İskandinav mitolojisinde gök tanrının bir çatışma sahnesi.
What is this?
An offering to Poseidon. The Greeks are praying for a safe return home.
I hope the sea god spits in their offering.
This is a gift. We should take it to the temple of Poseidon.
Tabii meşhur tahta at, Troya'nın içeriden yıkımına yol açan at. Çünkü Troya surları o dönem için Yunanistan'da benzeri olamayan bir kent. Surları sağlam, yüksek. Zaten annesi de der yani hiçbir şekilde yıkamazlar oğlum, içeri gel, sen yaşa. Anca böyle bir hileyle yapılabildi. Şimdi İlyada'da bunu göremiyoruz. Bu at şeyini Odysseus'un 8. bölümünde görüyoruz. Romalı Ozan, yani neredeyse 1000 yıl sonra da, savaştan 1000-1200 sonra da Romalı Ozan Vergilius'un Aeneis adlı destanında var. Çünkü Aeneis Troyalı bir prensti. Bu savaş yıkıcılığı sırasında annesi ona gelir. Der ki oğlum kaç buradan. O da der ki hayır, kaçmaktansa kentim uğruna savaşarak ölmek isterim. Hayır annesi, yani kaçmıyorsun. Sen ata ülkeye gidip orada ikinci Troya'yı kuracaksın. İşte efsaneler dön dolaşır, bu ikinci Troya Roma olacaktır. Dikkat edin, ikinci Roma'da İstanbul'dur. Yani müthiş bir tarih var, öyle söyleyeyim. Sonuçta böyle bir hileye başvuruyorlar. Biz yenildiğimizi kabul ediyoruz ve size de Tanrı Poseidon adına bu atı hediye ediyoruz diye. Ki bugün Batılılar bu atı kabul etmek istemiyorlarsa da tarih boyunca bununla ilgili bütün kelimeler, bütün anlatılar attır. Artık bir gemi olarak şey yapıyorlar ama attır yani. Onu bir defa belirtelim ki antik çağa yansıyan çeşitli betimleri de vardır. Hep at olarak kurgulanmıştır. Bu at Epeos diye bir yontu yaparken, uğraşırken Odysseus fark ediyor. Çünkü Odysseus çok kurnaz ve zeki. İşte o yüzden mesela akıl ve zeka tanrıçası onu çok seviyor anlamına geliyor buradan da. Ona her bir şekilde bir fikir veriyor. Yani bu imgede böyle. Tanrı'nın sevdiğini de böyle anlarsınız. Eğer denizden sağ salim çıkmışsanız deniz tanrısı sizi seviyor. Eğer bir savaştan galip çıkmışsanız gök tanrısı, çünkü gücü o temsil eder. O sizi seviyor, arkanızda o var demektir. Zaten arkanızda tanrısal bir değer yoksa sefil yaşıyorsunuz demektir. Onu da size söyleyeyim. İnsan ve yeteneklerini hep bunları konuşturmayı çok iyi başarmışlardır. Şimdi bu at hediye olarak geliyor. Öyle de sunuluyor. Kentte Akropol'e alınıyor. Hem Odyssea'da hem Vergilius'un destanında içeri almayalım, bir tehlike olabilir, bir tuzak olabilir diyen sesleri de fark ediyoruz ama Vergilius'ta bu biraz daha ayrıntılı işleniyor ve sonuçta hediye olarak kente alınıyor. Tabi savaş bittiği için 10 yıl geçiyor aradan. Kent halkı eğleniyor. Gecenin sessizliğinde attan çeşitli yerlerinden ipler sarkıtarak başta Odysseus olmak üzere iniyorlar aşağıya. Vergilius'ta ise Sinon adında, çok ilginç dönme kelimesiyle de şey var. Sinon adında birisi gelir kente, Troya'ya gündüzlüğün kendisinin bir Akkalı olduğunu, Akkalarını kendisini burada bıraktığını ya da onlarla gitmek istemediğini vurgular. Çünkü hani gitmeyelim, çarpışalım ama beni dinlemediler, gittiler ve onlara öfkelendim, beni burada bıraktı ve hatta sözlerine de ikna olurlar, adamı da kente alırlar. Tabii eğlenirler. İşte gece yarısı Sinon gider, bunların Vergilius'ta öyle geçer. Homeros'ta ise gecenin sessizliğinde attan iplerle sarkarak inerler. Bu sahneler iyi verildi. Hatta gece karanlığı olmasına rağmen filmde bir ışık olsun diye kentin orasına burasına o ateşler de vardı. Bunları vermiş olurlar. Burası diyelim iyi kurgulanmış. Burada eleştirilecek tek bir şey varsa Atın kendisidir. Çünkü tanrısal hediyelerde hep bir değer, bir estetik olacak. Bu atta ne o değer var, ne o estetik var. Yani ben burada mesela sorguladım niye böyle bir at yaptılar diye. Bir cevap bulamadım. Sormak lazım ama neden, başı niye böyle falan diye. Halbuki bir tanrısal hediye veriyorsun. Başının dik olması lazım ki bir at figürü bu yani. Bu kadar büyüklüğüne şüpheyle bakarlar ama büyük tanrılara mutlaka olağanüstü bir hediye olacak ki antik çağın pek çok tapınağı, özellikle önemli tapınağına sıradan insanlar bile giremezdi. Krallar, çok varsıl olanlar girip, çünkü onların verdiği sunular bambaşkadır. O yüzden tabii antik çağda çok sonraki sonra da mesleklerden bir tanesi tapınak soyma.
Let them know men did this.
Perseus ve Medusa eski Yunan edebiyatında da hani etkisi yaygın efsanelerde Roma'ya da yansımıştır. Hatta hani İran mitolojisine de yeri vardır. Burada Medusa'nın Perseus tarafından başının kesilmesini görüyoruz. Bir defa Perseus'u hani söyleyeyim, Romalı çok çok yüzyıllar, yani hatta neredeyse 1000 yıl sonraki bir Romalı görünümünde, bir kahraman görünümünde veriyorlar. Ama evet, bir tunç kalkana diyelim bakarak, ayna vazifesi gören bir tunca bakarak başı kesiyor. Tabii ben burada canlandırılan Medusa'nın o yılan baş imgesi, hareketliliğini filan gayet başarılı buldum. Bakın burada hani güzel bir kadın ama bak nasıl aynı zamanda canavar. Ki Perseus ona yaklaşmadan önce birini taşa çevirdiğini görüyoruz. O taşa çevirme sahnesi de güzel. Tabii bu da yine bir Romalı gibi <laughs> giyinmiş. Zaten imge de, duruş da öyle. Bu hani efsaneyi yansıtma açısından bunları güzel hani verdi. Tek şey, bir de burada Medusa'nın vücudunu da yılan gibi yapılmış. O da herhalde aksiyon katsın diyedir. Öyle düşünebilirim. Sahnelerde evet antik çağ havası var ama kentte mesela bir orta çağ, geç Roma orta çağ imgesi var. Özellikle kiremitler açısından. Hani o da dönemini yansıtmayan ama görsel olarak belki izleyenleri etkileyecek bir görünüm olarak düşünebiliriz. Yani bunlar çok çok sonra yüzyıllar, yani milattan önce belki 3. 2.
Birinci, milattan sonra birinci, iki, ama bu öykü bizi belki milattan önce 1500'lere götürür. Olayın aslı şudur. Hani efsanenin kendisine değinmem gerekirse, Perseus Herkül'ün de atasoylarındandır. Daha sonra doğacak olan. Dolayısıyla o bize bir dönem hakkında da fikir veriyor. Fakat Agros kralı olan dedesi Akrisius, kızından doğacak çocuğun kendisinin ölümüne yol açacağı kehanetinden korkarak kızını ve yeni doğmuş bebeğini bir sandığa koyarak fırtınalı denize atar. Ama çocuğun babası gök tanrı Zeus'tur. Bu olayı görür. Sandığı Sefiros adasına çıkarır. Adada kral ve yakınları Perseus'un annesi Danae'yi benimser ve kadın burada hem rahat yaşar hem de çocuğunu büyütür. Fakat zaman geçtikçe, yıllar geçtikçe adanın kralı Danae'ye de ilgi duyar ama oğlu Perseus'u engel görür ve ona ergenlik çağına geldiği için, erkeklik gücünü göstermesi için göreni taşa çeviren Medusa'nın başını getirmesini ister. Perseus de bilmediği bir maceraya çıkar. Fakat gök tanrı Zeus babası olduğu için yol tanrısı, yolcuların kılavuzu Hermes'le akıl zeka tanrıçası ve savaş tanrıçası Athena çocuklarıdır Zeus'un. Perseus'a bu görevinde yardım edin der. Öncelikle Gorgoların nerede yaşadığını bilecektir. Gorgolar üç kız kardeştir ve bunların tunçtan elleri, altından kanatları vardır. İçlerinden sadece Medusa ölümlüdür. Perseus bunların, yani Gorgoların yanına gelince işte bir uygun bir anda Hermes'in ona verdiği keskin bir, ne diyelim, bağ bıçağı, hançere yakın bir silah. Gerçekten de o dönemde böyle bıçak da var. Aynı zamanda Athena'nın da verdiği bir tunç kargıda, kalkan da diyebilirsiniz. Ona yansıyan ayna. Bu şekilde Medusa'nın yüzüne doğrudan bakmayarak bu tunç aynanın yardımıyla Medusa'nın başını keser.
Olympus.
Please. Let's be rational. War is not the answer.
Time has run out.
Wait! Wait! Wait!
Wow.
My name is Percy Jackson.
Give me the bolts, lightning thief.
You're wise to betray your father.
I didn't steal it. And I have no connection to Poseidon.
Let there be peace.
Burada hani en azından modern dünyadan bir iki gencin hani gökyüzüne, Olimpos'a ne şekilde <laughs> ulaşıldığını da görüyoruz bir asansörle. Ve sanırım gökyüzünde geceyi veriyorlar ve orada bir tapınak var. Aslında o tapınak Zeus tapınağını andırıyor Atina Akropolü'ndeki, ama benzerleri başka yerlerde de vardır. Dolayısıyla hani bu kişiyi Zeus diyeceğim çünkü şimşek onun sembolü ama oldukça genç duruyor ve arkasından biri hani büyük bir ihtimalle Athena imgesi, savaşı engel olmak isteyen ama hani baba filan demiyor çünkü Athena Zeus'un kızı ama şimşek Zeus'la özdeştir. O yüzden Zeus olarak alalım. Şimdi belli ki şimşeği çalınmış ve o bunu Poseidon'un çaldığına inanıyor ama genç çocuk geliyor ve sanırım bir süre vermiş. Bu söz önce hani bir yıkıma yol açacak. Genç kızla genç erkek bu yıkımı engellemek için çalınan şimşeği getiriyor. Tabii hani tanrılarınla genç arasında bir büyüklük farkı veriliyor ama o şimşekte çok yansımıyor. Kaldı ki şimşeği Zeus'tan başkası da tutamaz. Çünkü her ele alışık değil. Ama işte film gereği işte biraz da batılıyı temsil eden iki genci, onlar gayet elinde. Hem de hani tanrılar ki her şeyi bilir. Ama belli ki şimşeği bulamıyorlar. İki genç bulup getiriyor. Benim dikkatimi çekti mesela. Yani sonuçta bir tanrı imgesi var. Şimşeğini isterken çocuk fırlatıyor ona falan mesela. Yani ilgimi çekmişti. Bu bir doğulu çocuk olsa saygıdan böyle eğilir, başı üstüne verilir. Çünkü bu antik çağdan beri tanrılara her şey başları üstünde verilirdi. Kaldı ki krallara bile onların temsilcisi olduğu için böyle yaklaşırlardı. Ama burada işte modern şey. Hani sen bir tanrıysan ben de bir insanım. O cesareti de vermeye çalışılıyor ama mitolojide, yani Yunan Roma mitolojisinde bir saygı da söz konusu. Bununla birlikte Orta Çağ imgesi de var. Özellikle o saat şeyi Orta Çağ'da bir andırıyor. Kaldı ki Antik Çağ'da böyle bir şeyi bulamazsınız da. Mekan Olimpos olmakla birlikte hani bayağı biraz görsel olarak da çeşitli şeylerle donatılmış. Onları bayağı bir ayrıntılı incelemek gerekir. Yani ve gereği de yoktur. Sonuçta bu bir film. Fakat Tanrı kardeşi Poseidon'un çaldığını düşünürken hayır diyor. Ve çocuğu da Poseidon'la ilişkili. Hayır diyor, onunla da bir ilişkim yok benim diyor. Yani bir bağım yok. Bunu diyor Hermes'in oğlu Loki çaldı. Hermes aynı zamanda doğada yağmuru simgeler. Yerle gök arasındaki iletişimi kuran. Çünkü eski Yunan'da ana tanrıların hepsi doğanın önemli bir gücünü simgeler.
O simge yoksa yaşamdan olmaz. O yüzden tek tek o unsurlar bir araya gelerek yaşam unsurunu oluştururlar. O yüzden en büyük tanrılar en büyük doğa unsurları. Hermes de bundan biri. Genç çocuk, farz edelim ki Poseidon'un oğlu. Çok zor çünkü Poseidon'un oğulları yarı canavar görünümdedir. Tüm mitolojide öyle düzgün, kibar bir oğul bulmak zor. Hep haşin, zarar verici, yıkıcıdır. Buradakisi pek kibara benziyor. Farz edin oğlu olsun, şimşeğe Zeus'tan başkası dokunamaz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hani siz izleyenlere bir fikir, bir bakış açısı verebilirsem iyi. Fakat karışık şeyler, yani seyretmeye devam edin, öğrenmeye de devam edin, sorgulamaya da devam edin. Aksi halde bunlarla kafanız çok karışabilir. Oysa eski çağ mitoslarının bir tabanı vardır. Bir sosyal yaşamda da yeri vardır. Kaldı ki o mitoslar olmasa bugün edebiyat olmaz. O mitosları işleyin, psikolojide işler, sosyolojide işler, siyaseti de işler ve insanın yaşamına yeni kattığı ne varsa onları da öyküleştirir. Çünkü o ilkleri de ayrı bir yer verir unutmamak için. Burada izlediklerimiz daha çok görsel şova dönelik, eski yeni karışımı. Bunlar da sizi etkileyecektir. Yani bir sorun yok. Sözde daha uzatmayayım. İyi seyirler dilerim. Oyununuz varsa iyi oyunlar dilerim. Hoşça kalın.